El çantası kategorisini seçtik. Ürün ismi girelim. Yeni ürün e, oluşturmada indirimli fiyat girebiliyorsunuz. Yani yedi yüz elliyi çizip işte yedi yüz gibi. Burada şimdi kargoya teslim süresi geldi. Etiket kısmı biraz değişti, kolaylaştı. Burada hali hazır daha önceden eklenmiş etiketlerinizi görüyorsunuz. Açıklama kısmında kaydettikten sonra burada ön izleme yapabiliyorsunuz. En önemli kısmı ürünlerin görselini ürettiğiniz renklerde fotoğrafını yüklemek gerekiyor artık. Müşteri gördüğü ürünü almak istiyor genelde. Yazarak ben bunun şu rengini hani istiyorum dediği zaman ürünü görmesi lazım. Alışverişin yüzde yetmiş civarı kayıp oluyor. Yani size yazacak, ulaşacak, siz mesajı göreceksiniz. Ona belki görsel atacaksınız. O yüzden de şöyle oldu. Numunesi hazır olan hangi renkler var? Mesela ikisini seçtim. Uygula dedim. Bir de boyut seçeceğim. yirmiye otuz olsun. Uygula dedim. Bakın şimdi iki renk seçtiğim için bana iki renk için ayrı burada seçenek açtı. Burada bej için ayrı görsel yüklemeniz gerekiyor. beş adet. Bunu tabaya geçiyorum. Taba için ayrı görsel yüklemeniz gerekiyor. Bu çok önemli çünkü siz örnek ürünü bej yüklediniz. Altına da açıklamaya dediniz ki işte ürün istediğiniz renkte üretilir. Genelde bizim satıcıların yaptığı aslında yanlışlardan bir tanesi bu. Müşteri bakıyor. O an e-ticaret alışverişi yapacak. Görseldekini beğenmiş. Gidip başka rengi hayal etmesi çok zor. E siz de işte iletişime geçecek. Siz belki onunla ne yapacaksınız? Malzemenin fotoğrafını atacaksınız derken yani alışveriş çok anlık bir şeydir. Oradaki aslında bütün deneyimi e, kaybettiniz. O yüzden de burada önerimiz yani en azından çok hani beğenileceğini düşündüğünüz renkleri numunesini çalışıp burada görselini yükle, yani yüklemeniz doğru olan. Eğer yoksa ve yapmayı da düşünmüyorsanız o zaman burada bir tek renk varsa tek rengi seçip burada tek renge ürün görseli yüklemek. Altına yazabilirsiniz istediğiniz renkte yapılır diye ama hani bize önermiyoruz. O yüzden görseli neyin varsa onu oluşturun e, diyoruz. Kişiselleştirmeye şey diyebilirsiniz. Özel, özel renk talebi, talebiniz diyebilirsiniz şöyle. Bakın buraya kişiselleştirme ekledim. Fiyat değiştirmiyor. Uygula diyeceğim. Şimdi burada tamam, seçenek bilgileri tamamlandı. Ürün özellikleri diye bir alanımız var. Cinsiyet seçelim. Desen hani düz olabilir. Burada işte timsah, yılan, her türlü desen şeyi var. Meyve desenli bile var yani. Materyalde de burada yine seçebiliyoruz. Ee, uygula dedim. Şu an hazırız. Burada dediğim gibi şey de ekleyebilirsiniz açıklamalara. İstenilen renkte çalışılabilir. İşte renkler siyah, böyle yeşil yazabilirsiniz. Hani görsünler diye. Ürün oluştura basacağım.
Şu an oluşturduk. Buradan ürünün görsellerini tekrar düzenleyebilirsiniz. Her şey zaten geldi, etiketleri, açıklaması. Diyelim ki herhangi bir fiyat değişikliği yapacaksınız. Seçenek bilgilerinden, toplu düzenleden fiyat girişlerini girdiğiniz zaman buradaki sizin varyasyon fiyatlarınızı toplu değiştirir. Ürün özellikleriniz burada zaten geri güncelleyebilirsiniz isterseniz. Şuradaki sarı çubukta ürünün tamamlanma yüzdesi.